Hello, hello arkadaşlar. <laughs> Hello arkadaşlar. Pardon. Türkçem acayip derecede kötü. Bugün sahte sipariş hazırlayacağız. Kendi kendime. Hiç bilmiyorum yani sahte e, sipariş paketlemeyi. O yüzden başlayalım. İlk önce bunu size göstermek istiyorum. Göstereyim mi? Göster. Belki sıkıntı olmaz. Şöyle e, buralara geçelim değil mi? Ben siz bunları görmeyin. Ben burada... Neyse biz bunlara gideriz, sansür falan koyarız değil mi? Bakın burada arkadaşlar, burada zaten Totally Like Sabah oku. on dakika yoga, bir saat soccer, on beş mat son sorusu, Türkçe sorusu. Yani bu, bu boş bir şey yapmış ablam. Burada geçelim bir dakika arkadaşlar, hemen o Blackpink'ini size göstereyim. Şurada. Burada arkadaşlar. Burada. Güzel. Ben şunu da hazırlayacağım burada. Hemen başlayalım. Şunu buraya koyalım. Şimdi ilk önce hediyelik seçelim. Hediyelik olarak şu dinozoru koyacağım. Saldım. Bir adet de bu fosforlu kalemini koyacağım. Hmm. Şuradan bir şey seviyorum. Nerede P C'ler? Belki şu kutunun içinde. Tamam, şurada var biraz P C. Şunlardan var. Geldim arkadaşlar. Bu arada benim iki üç gündür burnum tıkalı. Yani hastalandım. Şunlardan seçeceğim. Şöyle hediyelik kartını seçelim. Bir bu. İki bu. Şimdi ah, gel P C buraya. Tamam mı arkadaşlar? Buraya aldım. Şimdi satın alacağım P C bu olsun. Aa, gitti ama burada. Şöyle yüzüm göstermiyor. Evet. Bir tane de bundan al. Açık böyle. Bir tane kafa aldım destek vereyim. Bilmiyorum, çok website'ler var. Bunlar varmış. Biraz sticker seçelim. Bu arada arkadaşlar bunlar benim şeyime gelmişti. Bizim kantine gelmişti. Okulun kantinde. Ben de almıştım. Bugün aldım. Üstüne kremi var, kremi var, My Melody var. Ben daha çok bunu kullanacağım. Şimdi şuraya. Şuradan da biraz fotoğraf seçelim.
Şu kartlardan koyayım. Bunlar şey gibi oldu. Hemen bunun paketleyişini göstereyim size. Bunlardan alalım. Koyuyorum. Ben kendi kendime böyle paketlemeyi arkadaşlar çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Ne bileyim ya, çok güzel oluyor. Şöyle şuraya da koyalım. Bunu da koyalım. Yani pek yok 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 yok. Bu arkadaşlar çok güzel. Ses diyorsunuz değil mi? Birimizi göstermeyin. Şöyle karıştırıyorum. Şuraya. Kafam karıştı. Kafa gitti benim. Şunu bekleyelim. Ben böyle sipariş kanalı olsaydım böyle şeylerden hep. Ne yapayım, çok güzeldir. Bu böyleydi arkadaşlar. Şöyle. Sahte siparişim böyleydi ama arkadaşlar bunu toplamak acayip derecede zor oluyordu. Bence çok güzel oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Videoların devamının gelmesi istiyorsanız like atacaksınız. Bu video yirmi beş like gelirse devamını çekeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz.